Varis, bacaklardaki kirli kanı kalbe taşıyan toplar damarların içinde bulunan kapakçıkların yapısının bozulması sonucu ortaya çıkan, genelde deriden kabarık, kıvrılmış, büküntülü damarlarla seyreden, ağrı ve şişliğe sebep olan bir toplar damar hastalığıdır. Bunlar nelerdir? Genellikle ayak bileğinde, diz altında görülen şişlikler, akşam saatlerinde artan, ayak tabanında daha çok hissedilen ağrı, yanma, bunun dışında biraz daha ilerlemiş vakalarda ciddi kaşıntılar. Bunun haricinde bizim çok sık karşılaştığımız huzursuz bacak sendromu dediğimiz, insanların uyku kalitesini bozan, ayağını yatakta nereye koyacağını bilemeyen bir hasta grubu. Daha ilerlemiş vakalarda bacaktaki şişliğe bağlı deride incelme, kıllarda dökülme ve daha ileriki aşamalarda ayak bileği civarında görülen iyileşmeyen, iyileşmesi çok zor olan yaralar ortaya çıkar. Varis oluşumunu arttıran en büyük etken genetik yatkınlık. Yani birinci derece yakınınızda bir varis varsa sizde görülme olasılığı biraz daha fazla. Bunun haricinde varis oluşumunu artıran bazı faktörler var. Bunlar uzun süre ayakta hareketsiz durmayı ve oturmayı gerektiren işlerde çalışan meslek grupları bizim için risk grubunda. Varis oluşumunu artıran diğer sebepler bizim için obezite bu risk grubuna girmektedir. Neden? Çünkü her aldığımız kilo toplar damarların yükünü bir miktar artırarak varis oluşumunu artırmakta. Gebelikte büyüyen cesamet karın içindeki yükü artırarak toplar damarların kanı göndermesini zorlaştırarak varis oluşumunu tetiklemektedir. Bunun dışında geçirilmiş damar iltihapları, damar tıkanıklıkları da ileride varis oluşumunu artıran sebepler arasında sayılabilir. Varis bilindiğinin aksine %100 tedavi edilebilen bir hastalıktır. Bunun ilk aşaması tabii ki doğru tanıdan geçiyor. Doğru tanıyı koyduktan sonra hastaya damar haritalaması yapıp nerede bozukluk var, nerede kaçak var bunların hepsini işaretledikten sonra ultrasonografinin ameliyatlarda da kullanılmaya başlamasıyla beraber artık nokta atışı yaparak direkt hastalıklı bölge üzerinden yapılan küçük insizyonlarla mikro cerrahi dediğimiz yöntemle varis ameliyatları yapılabilmektedir. Mikro cerrahi ya da minimal invazif girişim dediğimiz bu yeni modern cerrahide hastalarda eskiden yapılan bu kasıktaki 5-6 santim civarındaki insizyonlar 2-3 santim civarına düşmekte ve diğer bacaktaki kesilerin hepsi de 1-2 milim civarında olup hiçbiri dikiş gerektirmemekte ve iz bırakmamaktadır.